Merhaba çocuklar. Bugünkü fen bilimleri dersimizde dünyamızın hareketlerinden bahsedeceğiz. Çok eskiden insanlar gökyüzündeki her şeyin dünyanın çevresinde döndüğünü sanırlardı. Bugün artık güneşin dünyanın çevresinde dönmediğini biliyoruz. Dünyanın kendi etrafında dönüş hareketi ve güneşin etrafında da bir dolanma hareketi vardır. Cisimler kendi etrafında dönme hareketi yapar. Örneğin bir basketbol topunu elinizle alarak ona dönme hareketi yaptırabilirsiniz. Bir şeyin etrafını dolaşarak yapılan hareket ise dolanma hareketidir. Örneğin dairesel bir koşu parkurunda koşucunun yaptığı hareket dolanma hareketidir. Şimdi dünyamızın hareketleri ve sonuçlarını daha detaylı olarak ele alalım. İlk hareketimiz dönme hareketi. Bir varlığın kendi ekseni etrafında tur atmasına dönme hareketi denir. Dönme dolap, top, pervane gibi cisimler bir nokta etrafında dönme hareketi yapar. Gezegenimiz Dünya da kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Dünya sürekli kendi çevresinde dönmektedir. Bu dönüş sırasında dünyanın bir yüzü güneşe dönük olurken diğer yüzü güneşi görmez. Dünyanın bizim yaşadığımız tarafı güneşe doğru dönünce bizim için gün başlar. Güneşin doğması dediğimiz olay budur. Bizim yaşadığımız taraf güneşten uzaklaşırken hava kararır. Bu olay da güneşin batışıdır. Dünyamızın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Dünya sürekli döndüğü için gece ve gündüz de birbirini takip eder. Bizim yaşadığımız yerde gündüz olduğu zaman dünyanın diğer yüzü karanlıktadır. Yani orada gecedir. Dünyanın kendi çevresindeki bir tam dönüşü 24 saat sürer. Bu süreye bir gün denir. Bu süre içinde bir kez gündüz, bir kez gece olur. Dünyanın kendi etrafındaki dönüş hareketinin yönü batıdan doğuya doğrudur. Bir günlük zaman dilimi saat, dakika, saniye gibi zaman dilimlerine ayrılmıştır. Geceden ve gündüzden oluşan bir günlük süre, dünyanın kendi etrafındaki bir tam dönüş hareketinin tamamlandığı doğa olayıdır. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu güneş doğudan doğup batıdan batar. Dünyanın kendi etrafında dönüşü ile gün içinde gölge oluşumları gerçekleşir. Gölge uzunlukları da gün içinde değişir. Güneş, dünyanın kendi etrafında dönmesine bağlı olarak gökyüzünde farklı konumlarda görünür.
Dünyanın yaptığı bir diğer hareket dolanma hareketidir. Gezegenimiz Dünya dönme hareketinin yanı sıra güneşin etrafında dolanma hareketi de yapar. Bir varlık belli bir yörüngede bir varlığın etrafında tur atıyorsa dolanma hareketi yapıyor demektir. Örneğin şarkı eşliğinde dans edip sandalye etrafında tur atıp sandalye kapmaca oynayan çocuklar dolanma hareketi yapmış olur. Aynı şekilde Dünya gibi güneş sistemindeki tüm gezegenlerde güneşin etrafında dolanma hareketi yaparlar. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ortalama 150 milyon kilometre uzaklıktan ekliptik bir yörüngeyle de güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dünya güneş etrafındaki dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu süre bir yıl olarak kabul edilir. Bir yılı 12 ay, 52 hafta, 365 gün 6 saat cinsinden ifade edebiliriz. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla mevsimler oluşur. Yılın yarısında güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış, yılın diğer yarısında ise kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış yaşanır. Mevsimlerin oluşumu dünyanın güneş ışınlarına yakınlık ve uzaklığı ile ilgilidir. Ayrıca yılın her döneminde kutup noktaları soğuktur. Kutuplarda 6 ay gece, 6 ay gündüz yaşanır. Dünyanın orta noktası sayılan ekvator ise güneş ışınlarını hep dik açıyla aldığı için tüm yıl sıcaktır. Ekvatorla kutuplar arasındaki bölgeler 4 mevsimi yaşar. Türkiye 4 mevsimi yaşayan şanslı ülkelerdendir. Çocuklar, Dünya kendi etrafında dönüp aynı zamanda güneşin etrafında dolanırken uydumuz olan Ay da yine bizim gibi hem kendi etrafında döner hem de dünyamızın etrafında dolanma hareketi yapar. Şimdi dünyanın dönme ve dolanma hareketlerinin sonuçlarını bir daha tekrar edelim. Dünyanın kendi etrafında dönme hareketinin sonuçları bir gün oluşur, yani 24 saat, gece ve gündüz oluşur. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinin sonuçları ise bir yıl oluşur, yani 365 gün 6 saat ve mevsimler oluşur. Burada size ekstra bir bilgi vermek istiyorum çocuklar. Hani demiştik ya dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi 365 gün 6 saat sürüyor diye. İşte bu süre içinde gün dışında kalan 6 saat 4 yıl süreyle bir araya gelerek, yani 4 tane 6 saat bir araya gelerek 24 saat yani bir günü oluşturur. Ve bu bir gün her 4 yılda bir Şubat ayına eklenir. Buna artık yıl denir. Yani bizler her 4 yılda bir artık yıl yaşıyoruz. Bu dersimizde dünyamızın hareketleri ve sonuçlarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.